Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kastamonu'da görev yapan Afşinli uzman çavuş, iznini geçirmek için geldiği Kahramanmaraş'ta geçirdiği trafik kazasında yaşamını yitirdi. Evlilik hazırlığı yaptığı bildirilen yirmi beş yaşındaki uzman çavuş Ahmet Erdoğan'ın cenazesi askeri törenle defnedildi. Alınan bilgilere göre Afşin ilçesine bağlı Alemdar Mahallesi nüfusuna kayıtlı olan yirmi beş yaşındaki uzman çavuş Ahmet Erdoğan, görev yaptığı Kastamonu'daki birliğinden izin alarak Kahramanmaraş'a geldi. Erdoğan bugün il merkezinde aracıyla trafik kazası geçirdi. Ağır yara alan Erdoğan, kaldırıldığı hastanede doktorların tüm çabasına rağmen ne yazık ki kurtarılamayarak yaşamını yitirdi. Nişanlı olduğu öğrenilen Erdoğan'ın cenazesi askeri törenin ardından Şeyh Adil Mezarlığı'nda gözyaşları ve dualar eşliğinde toprağa verildi. Anne Gülten ve baba Necdet Erdoğan evlatlarını kaybetmenin üzüntüsünü yaşadı. Acılı anne ve baba yakınlarınca teselli edilmeye çalışıldı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Ahmet Erdoğan'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.